Merhaba arkadaşlar. Bugün siz, sizlerle birlikte AddMeFast'ten Facebook sayfa beğendireceğiz. İlk önce beğendirmek istediğimiz sayfanın linkini kopyalıyoruz. Test amaçlı yapıştıralım, bulacak mı? Evet, buluyor. Linkimizi kopyaladıktan sonra AddMeFast'e giriyoruz. Add Site Page dedikten sonra Facebook Facebook Likes diyoruz. Dünyanın her yerinden ve artık neresini isterseniz Little diyoruz. Hmm, ben buraya ayırt etmem için bir isim yazacağım. Evet, yazdım ve page U R L diyor. Buraya e, sayfamızı yapıştırıyoruz. Total clicks kaç verelim? yüz kişi verelim. Artık dokuz puandan vereceğiz. Hızlı hızlı olması için daha düşük veremiyoruz. Evet arkadaşlar, işte sayfamız buraya çıktı. Şu anda total click günlük yüz dokuz puandan verdim. Bu aralar çok yüksek bu puanlar. Yaz aylarında hep böyle yükseliyor arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ve bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra beğenilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlayacak. İstersek arkadaşlar şu bölüme tıklayarak düzenleme yapabiliriz. Puanımızı düşürtebiliriz. Türkiye yap. Ben burayı Türkiye yapacağım. Türkiye. İngiltere'den olsun. England. United States olsun. England. England. Niye çıkmıyor lan? Hiç sevmem oraları. Danimarka'dan insanlar gelsin. İstediğimiz gibi yapabiliyoruz. Bakalım başka Avustralyalılar da iyi olur. Brezilya bu aralar çok popüler. Brezilya neredesin? İşte arkadaşlar, dilediğimiz gibi yapabiliriz, güncelleyebiliriz. Save dedim ve yine bir klikimiz geldi. Şu anda klikimizin biri gelmiş durumda. Aziz Mest S Z R Medya'yı beğendi gördüğünüz gibi. Ve beğenimiz üçe çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi beğeni. Yani Facebook yüz kişi beğen sayfanın tanıtımını yapma gerek yok. AddMeFast'ten hepsini hallediyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Veda zamanı geldi arkadaşlar. Daha fazla soru ve görüşlerinizi Facebook sayfama yazabilirsiniz. Sayfa oluşturdum. İyi günler diliyorum. Esen kalın.